Forumda düzenli bir akış sağlanması için en az bir moderatör bulunur. Moderatör bir lider değildir. Görevi forumun işleyişini sağlamaktır. Forum gündemini, konuşmaları ve kararları not almak üzere en az bir yazıcı seçilir. Konuşmacılar arasında düzenin sağlanabilmesi için sıra numarası verilir. Moderatör listeden sırayla konuşmacıları çağırır ve önceden belirlenmiş bir süre tanır. Örneğin dört dakika. Süre dolunca moderatör konuşmacıyı konuşmasını toparlaması için uyarır ve sıradaki konuşmacıya söz verir. Moderatör her forum açılışında forum kurallarını sözlü ve hareketli olarak anlatır. Gürültü olmaması adına beğenilen konuşmalar alkışlanmaz. Alkış yerine eller sallanarak konuşmacıya destek verilir. Dinleyici, konuşmacı ile aynı fikirde değilse bunu ifade etmek için kollarını X şeklinde birleştirir. Konuşma uzadıysa veya aynı şeyler tekrarlanıyorsa dinleyiciler kollarını çevirerek konuşmacıyı sözlerini toparlaması için uyarır. Forum bitiminde yazıcı veya yazıcılar tarafından tutulan notlar forumun iletişim platformunda paylaşılır. Bu bir e-mail grubu, Facebook grubu veya web sitesi olabilir. Forumlarda görüşmek üzere.